Evlilik hazırlığı yaptığı sevgilisi Yolaç Özcan'la ayrılan İrem Helvacıoğlu son altı ayda yirmi kilo verdi.
Her şey yolunda yani.
Her şey yolunda ancak eskiyi anmak istemiyor.
Ya vallahi şu an çok eğleniyorum. Hiç konuşulacak bir konu da yok yani.
İrem Helvacıoğlu eşek şakasından da hoşlanmıyormuş.
Eşek, eşek şakasından çok hoşlanmıyorum galiba. Yani eşek şakası çok güzel de bir şey değil diye düşünüyorum.
İrem Helvacıoğlu ayrılığın ardından epey bir değişime uğramış. Özellikle sosyal medyada kendisini acımasızca eleştirenlerle muhatap olmuyormuş.
Oluyor ama yani ne yap yani ne yap yok cevap vermiyorum ama ne yapabilirim ki? Yani yok, eskiden oluyordum ama artık olmuyorum. Sonuçta herkesi memnun edebilmemin imkanı yok çünkü.
Arar kırmızı elbisesi, göz alıcı gerdanlığı, saçı başı makyajıyla on üzerinden on numaraydı. Funda Arar'ın seyircisine büyük saygısı var.
Dikkat ediyorum. Ee, sonuçta görsel bir işte yapıyoruz, sahneye çıkıyoruz. Mümkün olduğunca dinleyenlerimizin karşısına e, güzel, e, hoş, e, hem de şarkılarımızla, repertuarımızla.
Kırmızıyı özellikle tercih etmiş bu gece için.
Bugün böyle bir gerdanlıkla kombinledik, böyle bir kırmızı elbiseyi. Ee, biraz daha retro bir şey olsun istedim. <laughs>
Funda Arar'a göre kadın şarkıcıların işi zor. Erkek şarkıcılara da bir göndermesi var. Dikkatle dinleyin lütfen.
Kadın sanatçılar o anlamda evet biraz daha dezavantajlılar. Çünkü bizim sahne masrafımız çok daha fazla. Ee, işte elbisesi, onun ayakkabısı, onun takısı derken saçı, makyajı, e, bizim evet harcamalarımız daha fazla oluyor ister istemez. Erkek sanatçı rahat. Her konsere aynı takımı bile giyse kimse fark etmez yani. O yüzden bizler biraz daha masraflıyız o anlamda.
Ararlar tatil için ailece Ege'ye inecekler. Funda Arar Ege'de hem sahne alacak hem de tatil yapacak. Bodrum'un dört yüz liralık lahmacun konusu macun gibi uzadı gitti.
Oralara da gidip lahmacun, o dört yüz T L'lik lahmacun yemesinler yani. <laughs> Verebilen de gidiyor, veriyor, yiyor demek ki, ne bileyim ben. Herkes şikayet ediyor, herkes de gidiyor yiyor onları. Biz yemiyoruz. Öyle bir yerlere de gitmiyoruz şahsen. Biz kendimiz yapıyoruz, kendimiz yiyoruz. Öyle oralara gitmiyoruz. dört yüz beş yüz lahmacun mu olurmuş? <laughs> Teşekkürler.
Vallahi aynen, bir de böyle bir tipler var. Veriyor, yiyor, ondan sonra vay çok pahalı, çok pahalı, soyulduk, paramız gitti falan. Verme, yeme. O da onlar da aynen.
Hala da gidiyorlar ama.
Önüne lahmacun geldi bir ayranla, sonra da fatura geldi.
Menü geldi değil mi önce?
Ha ya da bakmadan yedi. <laughs> Ne oldu, ne olur. <laughs>
Vallahi bakmadan yediysem o lafı bir kere sokarım ona. Yani kesinlikle. Çünkü ben haksızlığa asla gelemem kızlar. Ben mesela Tuzla'da da birkaç sefer öyle bir mekana denk geldi. E, kalabalık bir ekip gittik.
Ee, evet.
Hep de gittiğim restoranttır.
Normalde gittiğimde daha farklı bir fatura gelirdi. Arkadaşlarıma gittiğimde farklı bir fatura geldi. Lütfen dedim hani değiştirir misiniz? <laughs> Çok pardon Hatice Hanım, hemen dedi değiştirip geliyoruz. Yani bunu niye başta yapmıyorsunuz o zaman? Bunu benim söylemem mi gerekiyor?
Hı.
Ben dört yüz liraya lahmacun yiyeceğime oturup açarım Google'dan, YouTube'dan kendim yaparım yani. Ki yapmadım değil.
Hı.
Ee, pandemi döneminde pideler de açtım. Lahmacun açmadım, yalan söylemiyorum ama lahmacun da açarım.
Evet, yani dört yüz lira tabii.
Vallahi.
dört yüz liraya bir restorana gidersin, yersin, dünyayı yiyebilirsin
dört yüz lira nedir Allah aşkına yani?
Tabii ki.
yani.
E, Bodrum'un her yerinde değil ama belirli mekanlarında, o Türk Bükü denilen yerde.
Bunu unutmuşum kafamda.
<laughs> Evet, pamuğun şapkasını tak.
Kızlar zaten Çeşme, Bodrum bitmiş artık. Ticaret, ticarethane olmuş yani.
Her şey e, oralarda anormal pahalı.
Sen peki böyle restorandan yemek söylerken filan sola mı bakarsın önce, sağ tarafa mı bakarsın? Yani solda yemeklerin adları yazar, sağ tarafta da fiyatlar yazar.
Fiyatlara bakıyorum artık. Çünkü ben mesela işte marka vermeyeyim. Ee, internet uygulamasından eve sipariş veriyorum. Size yemin ediyorum kızlar. Evet bugün belki çok güzel bir evde oturabilirim. Dört katlı evim var.
Hı hı.
Şükürler olsun ama ben bile seçeneklere girdiğim zaman bakıyorum. Yok ya gerek yok buna deyip ele, eliyorum yani artık. Artık evet aynen öyle boşaltıyorum.
Ha, sepeti boşaltıyorum diyorsun.
Çünkü e, uymuyor benim e, harcamama uymuyor yani.
Ben de birkaç kere bıraktım öyle vallahi.
Evet.
Bir dedim ki dört portakal, evet dört, yürüyüşten dönüyordum.
Ya da bir şeyden üç, üç tane alıyorsam bir tane alıyorum. Evet.
Dört portakala yüz elli lira istedim. Ne yapıyorsunuz siz dedim. Bu arada almış oldum ama elimde. O da fişi anında verdim.
Ee, geri versin, sen verirsin.
Diyor ki işte burası bilmem ne semtinde. Aa, dedim portakal yani semtine göre mi portakal şeyini yapıyor?
Evet. Yani.
Yok, hiç utanmıyorum.
Ve şey zaten aldığımız hiçbir şey organik olmadığı için dolaba koyduğum an ertesi günü çürüyor.
Evet, çürüyor, doğru söylüyorsun.
Evet.
Her şeyden ya tek sen bir tane alacaksın ya iki kişiden iki, iki tane alacaksın. Gerçekten öyle çürüyor. Yem, yemiyorsun ve atıyorsun.
Çeşme'de daha sezon açılmamışken bir ay önce bir top dondurma, bir topu kırk lira. Şimdi daha sezon açılacak.
Daha da, daha da sezon açıldıktan sonra gör.
Çocukken beş liraya şöyle yediğimi biliyorum dondurmayı. Yani <laughs> İzmir'de şöyle yediğimi biliyorum kızlar.
Çocukkeni bırak.
Evet.
Tura devam ediyoruz galiba, değil mi?
Tura devam edelim. Ben de pamuğun şapkasına el koydum
Gülşen de <laughs>
Evet ama
gördüğünüz gibi.
vallahi da
sana çok yakıştı Gülşen.
Unuttum, <laughs> kafamda kaldı.
pamuk Gülşen. <laughs> O şeyini de tak. <laughs> Şuraya taktığını da tak.
Annem kıskanmadın mı?
Ha, onu da takayım, tam olsun.
Hiç bakmayın.
Yok, hiç umurunda değil, kurtuldu.
Devam edelim tura.
Seda Sayan geçen hafta ikinci sayfada Miray Daner'i gençliğine benzetmişti. İki yıldır aşk yaşayan Miray Daner ve Oğulcan Engin ilişkilerini noktaladı. Çiftin yakın çevresine bizi yine birlikte görebilirsiniz. Aşk bitti ama dostluğumuz devam edecek dediği öğrenildi.
Evet, e, bu ayrılık haberinin ardından e, bugün Posta Gazetesi'nde şöyle bir haber var. Seda Sayan'ın oğlu Oğulcan Engin iki yıldır oyuncu Miray Daner'le aşk yaşıyordu. Geçtiğimiz günlerde bitti sizin de izlediğiniz gibi. Oğulcan Engin'in oyuncu İlayda Alişan'la yakınlaştığını öğrenen Miray Daner'in ilişkiyi sonlandırdığı iddia ediliyor gazetedeki haberde. Ama bu arada Miray Daner'le İlayda Alişan'ın benzerliği de dikkat çekmeyecek gibi değil.
Çok benziyorlar birbirlerine. Birbirine benzeyen çok oyuncular var. Ben o iki isme birini daha benzetiyorum. Şimdi ismi aklıma gelmedi.
Hı.
Ee, ayrılmışlar Miray'la Oğulcan. Onların evlenecekleri bekleniyordu. Seda Sayan'ın hevesi de kursağında kalmış oldu.
Evet. Çok beğeniyordu çünkü.
Çünkü bizim programda Miray Daner'i, müstakbel gelini Miray'ı çok övmüştü. O da benim gibi Başak Burcu, işine özen gösteriyor. Onu çok sevdiğini ve çok beğendiğini söylemişti.
Evet.
Ama ayrılık haberi geldi o cephede.
Evet. Daha önce de bir ayrılık haberi gelmişti ama bu kez daha kesin. Diğerlerini yalanlamışlardı.
Evet, kesin. Daha önce bir krizdi demek ki.
Oğulcan bir on ikiyi tutturamadı ya. <laughs> on ikiyi tutturamadı Oğulcan.
Efendim? Evet.
<laughs> Evet. Devam ediyoruz değil mi Tura? Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet, edelim.
Sosyal medya sayfasından paylaştığı gönderilerle sık sık sevenleriyle iletişim kuran şarkıcı Demet Akalın şimdi ise dolandırıcılara karşılık takipçilerini uyardı. Demet Akalın, Gölcük'te bir dolandırıcı müteahhit bu villa Demet Akalın'ın deyip ev satıyormuş, İnanmayın bacım ifadelerini kullandı. Tolgahan Sayışman ve eşi Almeda Sayışman, oğulları Efehan'ın dördüncü yaşını özel bir mekanda kutladı.
E, çabuk geçti maşallah. Evet, yani dört sene çok çabuk geçti. E, nice dört seneler, nice yaşlar inşallah.
Biz geçen yıl bayağı bir böyle büyük kutladık ve e, baktım hatırlamıyor. üç yaşını kutladık işte. E, hatırlamayınca dedim ki ben bu yıl yapmayacağım <laughs> dedim. Hani boş boş çünkü hani o kadar böyle organizasyon yapıyoruz. Herkes böyle bir de her şey benim üstümde kalıyor tabii. Ben bütün organizasyonu yapıyorum. Dedim yok bu yıl hiç hiç uğraşmayacağım dedim. Bu yıl da Efe istedi.
İki çocuk annesi olan Almeda Sayışman hayli zorlanıyormuş.
Yorucu, bayağı yorucu. Tolga e, sette olduğu için çok pek şey yapamıyor, anlamıyor. Hatta böyle eve geldiğinde sürekli şey konuşmamız var. E, hani ne oldu, niye suratına asık falan diyor. <laughs> Dedim şöyle bir yirmi dört saat geçirsen diyorum. Hani çok şükür. Hani Allah başımızdan eksik etmesin ama yani.
Tolgahan Sayışman da dertli, Alina ve Efehan bol bol didişiyormuş.
Genelde hep mutlu anları paylaşıyoruz, güzel anları falan ama işin bir de öbür tarafı var. Birbirlerini parçalayacak gibi oluyorlar bazen.
Evet.
E, dizginlemek çok zor oluyor.
Tolgahan Sayışman ve Almeda Sayışman geçtiğimiz günlerde sosyal medyada kendisine ve ailesine yönelik çirkin yorumlarda bulunan bir sosyal medya kullanıcısına sert sözlerle tepki göstermişti. Bayan Almeda bu konuda çok dertli.
En son çocuklarıma e, hakaretler şey yapmaya başladı. O yüzden dayanamadım yani. Hani.
Yani çocuğa hakaret eden bir insanın e, akli dengesinden şüphe etmek lazım.
Evet.
Çok da önemsememek gerekiyor aslında.
Aynen.